Bakalım sevgili Mehmet buradan nasıl kurtulacak? Bu saatte kimse de geçmez buradan. Fazla kan kaybetmese bari.
Hayvan herif ya!
Şşş, ne yapıyorsun sen be? Gümüş! Bana bak, saçmalama.
Bırak beni!
Sakin ol, kendine gel. Kendini düşünmüyorsan karnındaki çocuğu düşün.
Çok mu düşünüyorsun çocuğumu? Bırak babasını da beni de bırak!
Şu kemeri doğru dürüst tak. Yolumuz uzun.
Kurşun mu isabet etti?
Hiçbir fikrim yok.
Çabuk abi.
Ben buldum sadece. Arazide yatıyordu, bayılmıştı.
Çok kan kaybetmiş.
Yeter Gümüş. Artık üzme kendini, biraz dinlen. Daha çok yolumuz var Gümüş. Hı. Ufak tefek aksilikler oldu ama gene de planımız işliyor. Birazdan arabayı da değiştireceğiz. Ondan sonra kimse bulamayacak bizi. <laughs> Hı? Uyudun mu sonunda? Bebeğim benim. Çok zor bir gün geçirdim. Ama yarın her şey çok daha güzel olacak. Alo. Burhan, ben Engin. Plan değişti. Şimdi beni iyi dinle.
Ha, peki tamam. Oldu, iyi yolculuklar. Nasıl oldu durumu?
Gayet iyi. Kurşunu çıkardık, dikiş attık. Allah'tan kanaması çok olmamış. Ama hiç hareket etmemesi gerek. Yoksa kanama yeniden başlar. Damarda ciddi hasar var.
Benim yapacağım başka bir şey yoksa gidebilir miyim doktor bey?
Yok Burhan Bey, sağ olun. Ama Mehmet Bey size teşekkür etmek istiyormuş.
Peki tamam.
İyi geceler.
Size de. Geçmiş olsun. Hiç rahatsız olmayın lütfen.
Buyurun. Beni siz getirmişsiniz. Hemşire hanım söyledi. Çok teşekkür ederim. Siz olmasanız kan kaybından ölebilirdim.
Ne demek beyefendi? İnsanlık vazifemizi yaptık biz.
Yo yo. Buna mecbur değildiniz. Ayrıca o saatte orada olmanız mucize.
Aslında bir müşterimi alacaktım ama oradan ayrılması gerekmiş.
Siz helikopterin pilotusunuz değil mi?
Evet.
Bayılmadan önce bir helikopter sesi duymuştum.
Seni kiralayan adamın adı Engin miydi?
Evet.
O adam benim karımı kaçırdı, anlıyor musun?
Ne?
Bak. Buradan çıkalım. Bana yardımcı ol. Lütfen.
Engin Bey mi vurdu sizi yani?
Evet.
Dur, kalkamazsın. Dikişlerin açılır. Kanama riski varmış. Doktor söyledi. Kıpırdaman bile yasak.
Onur Bey, Mehmet Bey'i bulduk.
Neredeymiş?
Hastanede, bacağından vurulmuş.
Ne? Kim vurmuş?
Sanırım Engin vurmuş.
Nasılmış peki?
Benim bu anlattıklarınızdan hiç haberim yoktu. Engin Bey paramızı verdi, biz de onunla bir anlaşma yaptık. Hatta bize eşiyle seyahate çıkacağını söylemişti.
Bana yardım et. Sana yalvarıyorum, bana yardım et. O adam çok tehlikeli bir adam. Karıma ve bebeğime zarar veriyor. Tek çarem sensin. Eğer sen de bana arkanı dönersen karımı bir daha hiç göremeyebilirim. Anlıyor musun?
Anlıyorum da siz de anlayın lütfen. Ben de işimi yapmak zorundayım sonuçta.
Bak, para falan hiç dert değil, tamam mı? Ben senin bütün zararlarını karşılayacağım lütfen. Ne zararın varsa.
Yok, ben onun için söylemedim. Ama bu herif dediğiniz kadar tehlikeliyse ben karışmasam daha iyi.
Engin mi arıyor?
Evet.
Açmayacak mısın telefonu? Burhan, senin karın çocukların var mı? Var mı? Eğer varsa şu anda içim nasıl yanıyor anlıyorsundur.
Evet var. O yüzden bu kadar endişeliyim.
Bak Burhan, lütfen bana yardımcı ol. Lütfen. Aileni korumak için bütün güçlerimi seferber edeceğim. Yalvarıyorum şu telefonu aç.
Hadi ama be salak herif. Açsana şu telefonu. Daha gelmedi bebeğim. Hadi sen uyu. Gümüş, uyu. Hadi.
Alo. Neredesin sen kardeşim? Bir saattir çaldırıyorum seni.
Kusura bakmayın Engin Bey, duymamış.
Neyse neyse tamam. Neredesin sen şimdi?
Sizin dediğiniz gibi otele geldim.
Tamam. Bak konuştuğumuz gibi ben yola çıktım. Sen de sakın gecikme, tamam mı? Benim hemen pasa geçmem lazım.
Merak etmeyin Engin Bey.
İyi tamam. Gene konuşuruz, oldu mu? Karnın acıktı mı?
Tamam abi, her şey konuştuğumuz gibi.
Sağ ol. Sağ ol. Ne yapsam da bu iyiliğinin karşılığını ödeyemem. Sağ ol. Sağ ol.
Mehmet. Mehmet iyi misin?
Oho. Çok geç kaldın Onur. Çok geç.
Sen ne yaptın kaptan ya?
İyiyim iyiyim. Merak etme.
Bizi çok meraklandırdınız Mehmet Bey. Neler oldu? Karşılaştınız mı Engin'le? Nereye kaçtılar şimdi?
Bilmiyorum. Elimden kaçırdım.
Neyse. Üzülme, bulacağız onu.
Ben kaçayım artık.
Tamam. Tekrar sağ ol.
Kim bu arkadaş?
Beni buraya getirmiş. İyi bir adam işte.
Komiserim, aradığımız araç terk edilmiş şekilde bulundu.
Bunu bekliyordum zaten. Engin arabayı değiştirdi demek.
Biz olay yerine gidiyoruz.
Ben de geliyorum, bekleyin. Geçmiş olsun Mehmet Bey. İfadenizi alırlar birazdan. Lütfen bundan sonrasını bize bırakın.
Tamam.
Ben gelişmelerden sizi haberdar ederim.
Sağ olun komiserim. Kolay gelsin. Yani şu yaptığın nasıl çocukça Mehmet?
Onur. Başlama lütfen. Tamam haklısın, yaptık bir eşeklik. Polisin işine burnumu sokmamalıydım.
Beni niye bırakıyorsun? Belki yanında olsam böyle olmayacaktı.
Seni de tehlikeye atmaya hakkım yoktu. Defne var. Yakında bir bebeğin olacak. O hayvan herifin ne yapacağı hiç belli olmaz Onur. Gümüşü vermemek için gözünü kırpmadan adam bile öldürür bu şerefsiz. Halim görmüyor musun?
Gümüş nasıldı? Onu görebildin mi?
Gördüm. Hiç iyi değildi.